Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün küçüklüğümüzün efsane oyunu olan Stick War Legends'e başlayacağız. Ee, oyna diyelim. Ee, klasik mod diyelim. Burada zorlu diyor. Ben zor da oynayayım ya. Ve evet, intromuz. Inomorta adlı bir dünyada. Her biri kendi teknolojisine sahip. Ayrı ayrı uluslar çevrenizi sarmış durumda. Ve hepsinin tek ortak amacı hüküm sürmek. Doğal olarak. Her ulus kendine özgü savunma ve saldırı yöntemini geliştirdi. Benzersiz becerileriyle gurur duyuyorlar ve hatta öyle bir takıntılı oldular ki neredeyse silahlara tapıyorlar. Yani gücün köpeği olmuşlar yani arkadaşlar, öyle diyeyim. Hepsi kendi yöntemlerinin olabilecek tek yöntem olduğunu ve hepsine kendi ilkelerini diğer uluslara öğretmeye hedefliyor. Bunun için yaptıkları liderlerinin de demesiyle ilahi müdahale. Veya sizin bildiğiniz şekilde savaş. Ve diğer uluslar Arkitonlar, okçuluğun yolu, Sword Draft'lar, kılıcın yolu, Magic Kill, büyücünün yolu, Spertonlar, mızrağın yolu. Şu karakter çok güzel duruyor gözüme ya. Order adlı bir ulusun liderisiniz. Sizin yolunuz barış ve bilgelikten geçiyor. Halkınız silahlara tapmıyor. Bu da komşu ulusların gözünde sizi bir hedef haline getiriyor. Kendinizi savunmak için tek şansınız ilk saldıran taraf olmak. Ve tüm bu süreç boyunca her bir ulusun teknolojisini ele geçirmek. Evet. Çok hani güzel, efsane. Hele ki şu intro. Ve evet, başlıyoruz. Savaş başlıyor. Arkiton, Arkitonlar düşmanın asla karşı koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yayları olduğunu iddia ediyorlar. Kazanmak için Arkiton heykelini yıkın. Başlıyoruz. Bir madenci eğit.
Madenciyi kontrol etmek için madencinin üzerine dokun. Hareket ettirmek için joystick'i kullanacağız ve hamle yapmak için de şuradaki tuşu kullanacağız. Tamam, çok güzel. Madencinin madenini doldurduk. Kontrolden çıkmak için de şuradaki yıldızı kullan diyor. İki sopalı eğit. Aa, elinde sopası olan askerler geldi. Evet, e, saldıralım. Düşman üstünü görüntülemek için kaydır. Evet, burada madencileri var ve okçusu var. Kazanmak için düşman heykelini yıkacağız. Evet, biliyoruz. Bir tane daha asker basayım. Oo, şuradaki gitti. Ha, bu da gitti. Ordunuzu kurun ve onların kökünü kurutun. İyi şanslar. Bize şansa gerekmeyecek. Evet, bir tane daha sopalı basalım. Hmm, şimdi üç kişiyi saldırabiliriz ya. Saldıralım. Uş. Zıplıyorlar. Baya çok cansızlar ya. Hemen iniyorlar. Zor modda girdik ya bir de herhalde ondan olabilir. Ondan kaynaklı. Okçular burada, madencileri. Biz de azıcık madenci basabiliriz ya. Aynen, biz de bir tane basalım. Bizim neyimiz eksik? Ya bunlar hiç okçu basmıyorlar gibi ya. Saldıralım. Belki indiririz. Belki indiririz. Aa, ben kontrol ediyorum aha. Evet, vuralım şöyle. Ben biraz da ben kontrol edeyim ha arkadaşlar. Aha, vur vur. İlk defa bu kadar ilerledik şu an. Aa, oo, zıpladım. Başarım geldi hatta arkadaşlar. Kılıçla atlama diye. Ve arkadan hasar vurma. Madencilerin arkasından vurdum ya. Bu arada arkadaşlar Swordcraft'la zıplamak için ben joystick'i aşağı yapıp ilerleyip, ama bunu hızlı bir şekilde yapmanız lazım. Öyle vurma tuşuna basıp zıplayabiliyorsunuz.
Aa, düşman takviye çağırdı. Bu mu lan takviye? Normal ordu daha iyiydi oğlum. Vurdum şu an bir tanesini. İndirdim. Tamam, gidiyor bunların heykelleri ya. Tamam. O kadar dert etmeye gerek yok. Tamam. İlk bölümümüzü geçtik arkadaşlar. Geçeceğiz inşallah. Ha şükür yarabbim. Arkitonlar vatanlarından sürüldü ve dağlara kaçtı. Ve yeni asker Arkitonlar. Artık himayemiz altına geçti. Ve bir tane daha asker geliyor. Ee, Castle Archer. Kale okçular. Ve evet arkadaşlar, iki tane güç puanı var. Her maçta iki tane güç puanı kazanıyoruz. Şimdi bunun, bunları kime verelim? Yeni geldi. Okçuya bir tane verelim. Bir de Kulüpmen. Evet, Kulüpmen'in kaskını verebiliriz. Madencinin kazmasına verebiliriz ya da çantasına. Bir tane bizim Kulüpmen'e verelim ya. Bunun ne eksik? Ve evet, ilk bölümü geçtik. Harita bu şekilde. Ve başlıyoruz. Pusu. Yerliler ordunuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek dayanın. Gün doğana dek hayatta kal. Tamam, kalırız. Fazla zaman yok. Hemen savunma hazırlamalıyız. Büyü envanterini açmak için buraya tıkla. Ekonominizi hızlı bir şekilde güçlendirmek için madenci telaşı büyüsünü yapın. Aa, artık daha hızlı kasıyorlar. Olamaz. Görünüşe göre bir pusu kurulmuş. Tamam, biliyorduk zaten. Geri çek askerlerini dedi. Tamam. Oo, asker basabiliyoruz. İki... Şöyle dört tane bu kulüpmenden basalım. Aha, kale okçularımız indiriyor şu an. Yerlileri. Aa, yerli bunlar. Aa, bunların kostümleri çok güzel. Bunlar şeye benziyor hani arkadaşlar. Introda dedim ya bu adamlar benim çok hoşuma gidiyor diye. Herhalde o adamlar, o adamlardan olabilir bunlar da. Bu dalgayı atlattık. Madencilerine geri gelebilmesi için savunmaya dokunun. E biliyorduk bunları. Aha. Yani kasklarıyla ve bu da yeni sadak almış kendine. İyi miyiz? İyiyiz ya. Tamam, geliyorlar mı? Gelen var mı? Gelen var mı? A G üç kişi geliyorlar. Hemen olay bölgesine intikal etmemiz lazım. Bir tane daha okçu. Aldık. Kullanalım.
İlk bölüm ya arkadaşlar, dolu dolu geçsin. Bundan sonraki bölümü de oynayalım. Bu arada gitti benim bütün kulüpmenler. Aha, okçu kaldı bir tek. Kaçın kaçın. Gel kaleye çekilin de şey kulüpmen geldi, gel gel seni ben kullanayım. Gel. Tamamdır. Ee, biraz daha kulüpmen basalım çünkü kulüpmensiz bu arkitonlar çok kötü oluyor. Aa, madenci madenci. Bekle dur. Aa, madenciyle vurabiliyoruz. Aa, madenciyle dürtüyorum ama şu an. Allah. Ana baba günü de döndü burası. Madencinin de canı çok azaldı. Madenciler çok gerekli yani arkadaşlar. Kötü ol, hani kötüler ama onlar olmadan da asker çıkartamıyorsunuz yani. Takımın bel kemiği. Evet, çok iyi şu an. Gün batıyor bu arada arkadaşlar. Oyunun içinde görmemiz çok güzel oluyor. Ah! Oh, bu ne kadar yerli geldi. Halledersiniz ya. Aa, okçulara gidiyor, okçulara gidiyor. Şu ikisi okçulara gidiyor, tutun. Tamam, tuttum ben bunu. Okçulara gelmesinler. Hayır, okçularımız, arkitonlarımız gidiyor. Arkitonlarımız gidiyor be. Hayır. Öldü hepsi. Aa, ama kurtulduk. Yay. Teslim olmadınız ve pusuyu başarısız ve pusu başarısız oldu. Şimdi Swordcraft'a Swordcraft'a saldırmak için ileri marş. Aha. Ee, arkadaşlar az önce bir reklam pususu yedim. Ee, ve oradaki yazıyı da tam düzgün okuyamadım. Şimdi evet, yine iki güç puanımız var. Az önce ne dedim? Madenci takımın bel kemiği. O yüzden şimdi bakın, eğer kazmasına verirsem seviye başına artı yüzde yirmi maden kazma hızı. Hani yüzde yirmi daha hızlı kazıyor. Çantasını geliştirirsek daha fazla altın getirebiliyor. Şimdi ikisi de çok iyi de hmm, çantasına verirsek e, bu sefer daha yavaş olacak. O yüzden biz de kazmasına verelim. Bu bir puanı da Kulüpmen'e mi versek yoksa şey mi? Az önce bunun adı Kulüpmen'di. Niye şu olmuş Swordcraft? Neyse. Bir tane de Arkiton'a verelim ya. Tamam, sada değişti. Madencinin de kazması demirden oldu. Ve evet, Swordcraft'tayız.
Swordcraft. Swordcraft bıçaklarını daha ilk temasta uzuvları koparacak kadar bilediğini iddia ediyor. Swordcraft heykelini yıkın. Evet. Yıkacağız. Swordcraft buraya geliyor. Az önce Türkçe yazıyordu. Niye şimdi şey yapmışız? Aa, bir tane Arkiton çıkar. Arkiton çok hızlı geldi bu arada. Aa, yenilenmiş Arkitonumuz. Evet. Gel kanka. Arkiton'u seç. Tamam. Şimdi ekrandan böyle çek. Tamam, nişan aldık. Tamam. Şimdi bırakınca ateş ediyor. Atlama yeri varmış ama atlamayacağım. Tamam. İndirdim bunu. Bu arada kılıçları var. Tamam. Ee, şimdi onları bitirin diyor. Şimdi. Aa, bakın arkadaşlar kılıçları var. Şimdi ama bizim kulüpmenlerde şey var. Ne derler ona? Ha, sopa. Sopa var. Bir an unuttum arkadaşlar adını, özür dilerim. Ee, her videoda bir bölüm oynayalım arkadaşlar. Şimdi bu ilk video ya. Şimdi bir sürü madenci basacağım ya. Evet, böyle daha iyi olur. Tamam, üç tane. Tamam. Şu zaten bir tanesine iki kişi gidiyor. Tamam. Bütün madenler tam oldu. Evet, bunlar da burada. Aa, bir tane madenci buraya gidiyor. Buraya gidiyor ne ya? Buraya geliyor. Neyse. Bir tane daha Arkiton. Burada aktif bir şekilde Arkiton'u kullan. Az bak, benim madencimin madenine ortak oluyor. E bu niye oraya gitti geldi? Acaba vuracak mıydı kendisi? Merak ettim. Tamam, iki tane de kulüpmen basalım. Tamam, bir tane daha. Tamam, bir sıra Arkiton'umuz oluyor. Şimdi üç. Aa, bir tane madenci de bekliyor. Oo, sen niye bekliyorsun ya orada? Herhalde kendisini bu da Swordcraft sandı yani arkadaşlar. Şöyle gözüküyor. Kendisini galiba cidden Swordcraft sandı. Baksanıza, o da orada savaşacak gibi duruyor. Oğlum seni asker diye almadılar, sen aralarına mı sızdın ha? Oo, bayağı askerimiz oldu. Bir tane daha kulüpmen basalım. İki, üç tane.
Şimdi saldıralım ya. Saldıralım. Üç kişiler zaten, çok da bir şey yapabileceklerini düşünmüyorum. Ha, geri kaçıyorlar. Niye savaşmıyorsunuz ya? Bizde sopa var, sizde kılıç var. Ya yani kesinlikle arkamızda destek aldığımız bir okçu grubu yok. Hani bu kadar korkmayın. Aa, gitti, öndeki bütün tanklar gitti. Önde bütün bizi tanklayacak karakterler gitti arkadaşlar. Aha. Yine üç kişiler. Hadi. Hadi hadi hadi. Ha bak yeniden geldi bu buraya. Koca yürekli şey madenci. Koca yürekli madenci arkadaşlar. Ee, tamam yıkacağız şimdi burayı. Ee, yıkalım. Hemen. Ama siz de ne kadar cansızmışsınız ya. O kadar kas, kask bunlara şey vermiyor muydu ya can? Peki dur. Aa, bakın şurada tank butonu var da. Aha. Takviye çağırdı. Tak takviye yok ki, siz olmayan takviyeyi mi çağırdınız? Düşman takviye çağırdı, gelen geçen yok ha. Aa, takviyeye bakın arkadaşlar. Şimdi bu bizim bütün ordunun içinden geçecek. Aa. Biraz fazla hafife aldım galiba ve evet. Ve evet, bu da bitti. Swordcraft'lar vatanlarından atıldı ve dağlara kaçtı. Bunun onları son görüşünüz olduğunu sanmıyorum. Dört dakikada bitirmişiz. Ve evet. Ne geliyor? Bir şey geliyor. Ve artık sopaları bıraktık arkadaşlar. Kılıç kullanacağız. Ve bakın benim dediğim burada var arkadaşlar zıplamak için. Aşağı, yana, ondan sonra saldırı tuşu. Ve yine reklam. Bu oyun böyle değildi ya. Kim yaptı böyle acaba? Her yerden reklam fışkırır olmuş. Yeter. Arkadaşlar e, ezan okunuyordu. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. E, şimdi en son ne diyordum ha? Bu oyunu kim böyle yaptı? Hayır, bir dahaki videoyu artık interneti kapatıp gireceğim. Yeter. Eskiden bu oyun böyle değildi ya. Neyse, iki tane güçlendir puan, güçlendirme puanımız var. Bunu da sonraki videoda harcayacağım. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu da bu kanaldaki ilk sesli video.